Sevgili arkadaşlar, değerli öğrencilerim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle 10 soruda zarf, diğer adıyla belirteç testini çözeceğiz. Bakalım nasılız, konuyu öğrenmiş miyiz? Başlayalım. Soru 1. Aşağıdaki ikilemelerden hangisi farklı bir görevdedir? Yani isim midir, sıfat mıdır, zarf mıdır bir bak. Öncelikle ben ikilemeleri bulup çizerim. Sonra bu ikilemelerin yanındaki sözcükleri bir incelerim. Yanında isim varsa sıfat olacak, fiil varsa zarf olacak mesela. Kime soru soruyorum? Bu çok önemli çünkü benim sözcük türümü belirleyecek. Renk renk bayraklar. Bayrak sözcüğü burada isim olduğu için isme sorulan sorular bize sıfatı veriyordu. Sevinçten gözleri ışıl ışıl parlıyordu. Parlamak fiil olduğu için fiile sorulan sorularda bize zarfı veriyordu. Yol boyunca tek tük ağaçlara rastlıyorduk. Ağaç sözcüğü burada isim olduğu için isme sorulan sorular A seçeneğindeki gibi bize sıfatı verdi. D ve E seçeneğinde de aynı şekilde arkadaşlar yanında isim olduğu için isme sorulan sorular bize sıfatı vermiş oldu. Cevapta da gördüğünüz üzere yanında fiil olduğu için, yani fiile soru sorduğum için Bursa cevabını aldım. Soru 2. Aşağıdakilerden hangisinde zarf yoktur? Zarfı ben fiile sorarak, fiilimsiye sorarak, sıfata sorarak ve kendisi gibi zarfa sorarak bulurdum. Ufka bakarken bir tufan kaynar. Ne zaman bir tufan kaynar? Ufka bakarken. Bu cümlede zarf var. Bir umut ki beklenir enginlerde. Evet, B seçeneğimiz biraz beklesin. Çünkü benim burada öğrencilerime vereceğim önemli notlar var. Duyar gibi olurum senin kahkahanı ansızın. Ne zaman duyar gibi olurum? Ansızın. Evet, bu seçeneğimizde de zarf var. Uyuyarak usta olunsaydı kediler kasap olurdu. Nasıl usta olunsaydı? Uyuyarak. Uyuyarak sözcüğü de burada zarf olmuş oldu. E seçeneğine bakalım. Güle güle gidin evlatlarım diye yolladı anneleri. Nasıl yolladı anneleri? Güle güle gidin evlatlarım diye. Bu kısımda bize zarfı veriyor. Ama hocam cümle içerisinde cümle resmen. Şu gidin sözcüğüne de soru soralım mı? Soralım. Nasıl gidin diye buna da soralım. Güle güle cevabını alalım.
Güle güle söz öbeği de bize zarf olmuş olsun ayrıca. Şimdi tüm seçeneklerde zarf var gibi görünüyor. Ama B seçeneğinde yok. Ama hocam nasıl yok? Bir umut ki beklenir enginlerde. Nerede beklenir diye sordum hocam ve enginlerde cevabını aldım. Buna ne diyorsunuz? Hayır öğrencim, hayır, lütfen, lütfen. Ben sana zarflar konusunda yer yön zarfının sorusu olarak nere sözcüğünü verdim. Nereye, nereyi ya da nereden demedim. Eğer bu sözcükleri sorarsan zarfı değil, dolaylı tümleci bulursun. İleride göreceksin, cümlenin ögeleri konusunda bu sorular bize dolaylı tümleci buldurur. Zarfı buldurmaz. Zarfın sorusu neredir arkadaşlar? Unutmayın sakın. Şu anda biz hangi soruyu soruyoruz peki? Dikkatlice bak. Bir umut ki beklenir enginlerde. Nerede diye soruyorsun, bak dikkat et. Haliyle cevabın zarf olmuyor. Burada bir zarf yoktur. Sana şöyle bir tüyo vermek istiyorum. Bak hem sorunda hem cevabında i, e, d, den ekleri olmayacak. Hatta şuraya bir de nerede sorusunu ekleyelim. Bunlar ne ekleriydi? Hatırla, isme gelen hal ekleriydi. Hal ekleri almıyor senin sorunun ve cevabın. Şimdi ilerleyen sorularda bir daha soracağım bunu. Bir yere not al. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde güzelce sözcüğü ötekilerden farklı bir görevde? İsim mi, sıfat mı? Aynı birinci soruda olduğu gibi yanındaki yöresindeki sözcük türüne bakıyorum. Bu çok önemli çünkü ona soru soracağım. Güzelce sözcüklerini bir işaretleyelim. Güzelce bir yazlık. Yazlık sözcüğü burada isim olduğu için güzelce sözcüğü sıfatı verecek. Açılış günü güzelce bir oyun ortaya konsun istiyordu. Nasıl oyun? Yine isme sordum arkadaşlar. Bize sıfatı verdi. Dayımın güzelce bir papağanı var. Nasıl papağan? İsme sorduğum soruyla yine sıfatı buldum. Güzelce bir kızdı. Kız burada isim olduğu için yine sıfatı bulmuş oldum arkadaşlar. Ama Denizli seçeneğine baktığımız zaman yanındaki sözcük türü fiil olduğu için, yani bu kez fiile soru sorduğum için bana zarfı verecek. Nasıl uyudu? Güzelce. Evet, soru 4. Yukarıdaki cümlelerin hangisinde zarf kullanılmıştır? Zarfı nasıl bulurduk sevgili arkadaşlar? Fiile, fiilimsiye, sıfata ve kendisi gibi zarfa soru sorarak bulurduk. Peki sıfata ve zarfa soru sorduğumuz zaman hangi zarf çeşidi bulunuyordu? Derecelendirme zarfı. Başlayalım. Onun en sevdiği yemekler tezgahın üzerindeydi. Nasıl yemekler? İsme sordum. Sevdiği sözcüğü burada sıfat. Sıfatın önüne gelen sözcük onun derecesini arttırmıyor muydu? Derecelendirme zarflarımız arkadaşlar En, daha, çok, oldukça gibi sözcüklerdi. En sevdiği, daha sevdiği, çok sevdiği, oldukça sevdiği gibi yani. En sözcüğü burada zarftır. Birin olduğu seçenekleri şöyle bir çizelim. O zaman diğer seçenekler ne oldu? Elendi. Sınavı kazandığını duyunca ağlayarak dışarı fırladı. Nasıl fırladı? Ağlayarak. Ağlayarak sözcüğü burada zarftır. Peki ne zaman dışarı fırladı? Sınavı kazandığını duyunca. Ağlayarak nasıl sorusuna cevap verdiği için durum zarfı. Ne zaman fırladı? Ne zaman sorusuna cevap verdiği için de zaman zarfı. Hatta bir arkadaşım bak gördü. Hocam nere sözcüğünü sordum ve yer yön zarfını buldum dedi. Doğru söylüyorsun. Yer yön zarfı da vardır. O zaman seçeneklerden 1, 2 olan seçeneği buluyorum. Adana gidiyor, Edirne gidiyor. Cevabımız neden Ceyhan'mış? Ancak diğer cümleleri de inceleyerek bulabiliriz. Bülbülü bülbül yapan gülün güzel nazıdır. Burada hiçbir şey yok. Hızla gelen delikanlı sitem ediyordu. Gelmek burada fiildir. Fiilimsiyi bilen arkadaşım hemen atladı. An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Hocam sıfat fiil var. Ama tekrar söylüyorum, konuyu anlatırken söylemiştim. Fiilimsiyi bilmiyorsanız burada sıkıntı değil. Fiilimsi fiil soylu bir sözcüktür. Siz bu sözcükleri fiil olarak görüp sorunuzu sorarsınız. Nasıl gelen, hızla gelen, burada da bir durum zarfı var. Nasıl sorusuna cevap verdiği için. Tamam anladık, şarkıyı sen söyleyeceksin cümlesinde hiçbir zarf olmadığı için 1, 2 ve 4. cümlelerde zarf vardır. Soru 5. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çarpık kelimesi farklı bir görevde kullanılmıştır? Çarpık sözcüğünün olduğu yerleri bir işaretleyelim. Önceki sorularda çözdüğümüz gibi onun yanındaki sözcük türleri çok önemli. Çünkü bize bu sözcüğün hangi sözcük türü olduğunu söyleyecek. Çarpık duygular, duygu sözcüğü isim olduğu için çarpık sözcüğü burada sıfat olacak. Durum sözcüğü isim olduğu için yine aynı şekilde bize sıfatı verecek. Düşünce sözcüğü de aynı şekilde. Ya da yol sözcüğü isim olduğu için aynı şekilde. Ama Denizli seçeneğinde yanında görünmek fiili olduğu için biz fiile sorarak ancak zarfı bulurduk. Cevabımız Denizli olacak. Nasıl görünüyor? Çarpık. Soru 6. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru farklı türden bir kelime ile sağlanmıştır? Arkadaşlar bazen öyle dandik sorular geliyor ki neyi sorduğunu anlamıyorsunuz değil mi? Ben de bu tarz sorulara böyle alışkın olalım, çözemediğimiz soru kalmasın diye veriyorum. Şimdi tür sözcüğünü gördün.
Burada sözcük türlerinden bahsettiğini hemen anlamalısın. Soru sözcüğünü gördüğünde de soru sıfatı mı, soru zarfı mı, soru zamiri mi bunları soruyor. Yani hangisi var diyor. Ben öncelikle soru sözcüklerini bulup çizerim. Sonra bu sözcüklerin yanında eğer isim olursa soru sıfatı olur. Fiil olursa soru zarfı olur. Bunu biliyorum. Zamiri bulmak için ne yapıyordum? Zamirle cevap vermeye çalışıyordum. Cevabım zamir olabiliyorsa eğer orada soru zamiri vardı. Ben bunları konularda anlattım arkadaşlar. Siz çok iyi biliyorsunuz. Şimdi çözelim. İstanbul'u geçen hafta hanginiz ziyaret etti? O. Cevabım zamir olabildiği için burada soru zamiri vardır. Memleketten gelirken arkadaşına ne getirmiş? Onu. Yine aynı şekilde cevabım zamir olabiliyor. Demek ki burada da soru zamiri vardır. Topkapı'dan aldığı sepetin içindeki neydi? Oydu. Yine aynı şekilde. Kaplıcaları ziyaret ederken size rehberlik yapan kimdi? O. Aynı şekilde burada da soru zamiri vardır. Ama Edirne seçeneğine baktığımız zaman nasıl soru sözcüğünün yanında fiil olduğu için ve ben bunu sorabildiğim için nasıl davrandı diye nasıl sözcüğümüz burada ne olacak? Soru zarfı. Cevabımız Edirne. Soru 7. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi türü yönüyle ötekilerden farklıdır? İsim midir, sıfat mıdır, zarf mıdır? Bir bak diyor. Biliyorsun sen bu çeşit soruları çözmeyi. Bayram sabahı gömlekleri güzelce ütüledi. Nasıl ütüledi diye fiile soruyorum. Güzelce sözcüğü burada zarf oluyor. Beklediğimiz konuklar henüz gelmediler. Yani ne zaman gelmediler? Daha gelmediler. Henüz gelmediler. Bir zaman bildirdiği için fiile sorduğum soru bana zarfı verdi. Bizimle neden gelmediğini merak etmiyorum değil. Yani niçin gelmediği. Fiile sorduğum için, fiilin yanında olduğu için zarf olacak. Gece yukarı sokakta kavga çıkmış. Yukarı sözcüğünün yanında bir isim var sevgili arkadaşlar. Sokak bir isimdir. Hangi sokak? Yukarı sokak. Yukarı sözcüğü burada sıfat olacak. Cevabımız Denizli ama ben yine de Edirne'ye bir bakıyorum. Filmdeki oyuncular rollerine epey çalışmışlar. Ne kadar çalışmışlar? Fiile sorduğum soruyla epey cevabını aldım. Bu sözcüğümüz de bize zarf olarak geliyor. Soru 8. Aşağıdakilerin hangisinde hem durum zarfı hem zaman zarfı vardır? Durum zarfını bulmak için fiile, fiilimsiye, sıfata ve zarfa nasıl sorusunu soruyorduk. Zaman zarfını bulmak için de ne zaman sorusunu soruyorduk. Otobüs bu duraktan saat 5'e doğru geçiyor. Geçiyor fiil. Ne zaman geçiyor? Saat 5'e doğru. Burada zaman zarfı.
Gece kimseye sormadan sessizce oradan ayrılmış. Ayrılmış fiil ne zaman ayrılmış? Gece. Zaman zarfı. Peki nasıl ayrılmış? Kimseye sormadan, sessizce. İki tane durum zarfı vardır arkadaşlar gördüğünüz gibi. Cevabımız bulundu Bursa ama diğer seçeneklere de bir bakalım. Öğrenciler hep birlikte İstiklal Marşı'nı söylüyor. Söylüyor burada fiil. Nasıl söylüyorlar? Hep birlikte durum zarfı. Akşamki programı çok dikkatle izledik. İzledik burada fiildir. Nasıl izledik? Dikkatle. Burada durum zarfı var. Zarfı sorduğumuz soru da bize zarfı verirdi. Çeşit olarak derecelendirme zarfını verirdi. Derecelendirme zarfı neydi? Bir miktar zarfıydı. Evet, ne kadar dikkatle, çok dikkatle. Burada da miktar zarfı var. Devam edelim. Bu konuyu seninle daha ayrıntılı görüşelim. Görüşelim fiildir. Nasıl görüşelim? Ayrıntılı görüşelim. Durum zarfı tıpkı Denizli seçeneğinde olduğu gibi. Burada da derecelendirme zarfı var. Ne kadar ayrıntılı diye çünkü zarfa sordum. Bana derecelendirme zarfını verdi. Yani miktar zarfını verdi. Soru 9. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer yön belirteci kullanılmıştır? Yer yön zarfını bulabilmek için biz nere sorusunu soruyorduk. Kime? Fiile, fiilimsiye, sıfata ve kendisi gibi zarfa. Ve dikkat et demiştim bir önceki sorularda. Biz buna benzer bir soru çözmüştük, hatırla. Demiştim ki nereye, nereyi, nerede, nereden tarzı soru sana dolaylı tümleci buldurur. Zarfı buldurmaz. Cümlenin ögelerinde de bunu tekrar edeceğim. Göreceksin. Eğer senin sorun I, E, D'den halekini alıyorsa zarfın sorusu değil o. Ablasını çağırmak için aşağıya indi. Nereye indi? Cevap yok. Nereye indi deseydim aşağıya cevabını alırdım. O zaman da zarf olmazdı. Zaten bak I, E, D'den halekini de almış. Bu zarf değil. İleriyi görebilen çok farklı biriydi. Biz fiile, fiilimsiye, sıfata ve zarfa sorarız arkadaşlar soruları. Biriydi diyor. Bu bir fiil cümlesi değil. Zaten isim cümlesi. Hadi gel fiile soralım desen. Nereyi görebilen? Bizim nereyi diye bir sorumuz yok. Nere diye var. Haliyle Bursa'da olmuyor. Bak yine sözcüğümüz İ, E, D'den halekini alıyor. Çünkü sen nereye diye soruyorsun. Yine zarf olmaz. Nereye giremiyordu? İçeriye. Nereye çarpmıştı? Sağa sola. Burada da zarf yok. Nereye çıkmıştı? Dışarı. Bak burada işte yer yön zarfı var. Eğer dışarıya olsaydı arkadaşlar Yer yön zarfı olmazdı. Ne olurdu? Dolaylı tümleç olurdu. Burada bu detayı vermek istiyorum. Cümlenin ögelerinde de tekrar tekrar bunu göreceğiz. Sen de hatırlayacaksın. Yani arkadaşlar sorularımız kolay değil. Sorduğum sorular hep bir mesaj barındırıyor. Hep bir nota yönlendiriyor bizi dikkat edersen. Soru 10. Son sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kapalı sözcüğü ötekilerden farklı bir görevde kullanılmıştır? Ben ne yapıyordum? Öncelikle bu sözcükleri bulup bir çiziyordum. Sonra bu sözcüğün yanında soru sorabileceğim bir sözcük türü var mı? Eğer isim varsa sıfat olur, fiil varsa zarf olurdu. Nasıl ortam diye sordum. Kapalı cevabını aldım. Ortam isim olduğu için kapalı sözcüğü de bize sıfat olmuş oldu. Görünmek fiil olduğu için nasıl görünüyor diye sordum, zarfı verdi. Nasıl anlatım diye isme sordum, bize sıfatı verdi. Nasıl hava diye isme sordum, isme sorduğum soru yine bize sıfatı verdi. Yolda aynı şekilde isim ve bize sıfatı verdi. Seçeneklere baktığımız zaman cevabın Bursa olduğunu görüyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Yorumlarda buluşalım. Durum nedir? Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle.